Selam arkadaşlar, iyi akşamlar. Yani siz ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama şimdi akşam. Çok harika bir dolma içi hazırladım. Burada da sarmaya başladım minnak minnak. Bugün yapraklar kavanozladım. Bu küçük yaprakları da sarmak istedim. Akşam akşam gittim markete, soğan bitmiş, soğan aldım. Bu harika içi hazırladım. Rengarenk, çok güzel. Benim torunum öyle derdi küçükken. Babaanne rengarenk. Harika bir iç. Şimdi saracağım. Biraz konuşuruz, sohbet ederiz. Bunu sarana kadar bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları gittim dün. Bizim bahçeler biraz sahipsiz. Dalları, budakları hep kurumuş. Onları temizledim birazcık. Ondan sonra of elim yanıyor hala sıcak, şimdi yaptım. Temizledim, budadım kuru dallarını. Ondan sonra topladım. Akşam eve geldim dün. Onları desteledim, demetledim. Ondan sonra cuma bugün de kavanozlara koydum. Kış için hazırladım işte. 5 tane falan oldu galiba. Gösteririm az sonra. Bu küçüklerini de sarayım dedim. Annem çok sevmiyor küçük sarmayı. Büyüklerini yaptım kış için ona. Küçüğünü de ben buradayken sarı vereyim, yiyelim. Şimdi bugün çok yemek yaptım. Patates yaptım, bakla yaptım, mercimek yaptım. Melemen vardı. Onları da kavanozladım. Evde hasta olduğu için dışarıda işim olduğunda falan işte onun yemek saatlerinde eve girdiğimde hemen ısıtıveriyorum. Konserve gibi yapıyorum, fazla pişirip yemekleri dolapta duruyor. Hemen kapağını açıyorum, ısıtıyorum, yiyoruz ya da yediriyoruz. Dur göstereyim size. Göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musunuz burada hep böyle mercimek çorbam, patatesli bezelye. Şurada bir nohut kalmış önceden. Öyle. Göründü mü bilmiyorum tabii ki. Kamera çevirmek yerine dur yapraklarımı da göstereyim. Bir saniye.
5 tane de yaprak yaptım bugün. Kavanozladım. Geçen sene komşularım bana öyle yapmıştı. Bir kaşık tuz, kaynar su döküp böyle paketledim. Konserve gibi. Anacığım kışın can isteyince yesin de altı yeşil. Hazırladım onun için bunları bugün. Öyle bir şeyler yapıyorum işte, oyalanıyorum. Şimdi de herkes yatıyor, uyuyor. Ben dolma sarıyorum. Bir de çay içeyim. Artan çayı da dolduruyorum termosuma. Canım istedikçe içiyorum. Oh. Her dakika çay demeyecek halim yok. Değil mi? Evet, sarmaya devam. Bu minnoşları. He, bugün bir de çocuklara çok kızdım. Annelerine de kızıyorum. Çocuklarını öğretmiyorlar diye. Kedi yavruları minnacık, avuç içi kadar, çok küçük, fare kadar. Almış çocuklar ellerinde kedi yavrularıyla geziyorlar. Hep kızdım. Tabii ki annesi ondan sonra istemiyor. Oradan aldım. Akşam tam eve geliyordum böyle. Almış kedi yavrusunu, fare var sandım ağzında. Karanlıkta önümde. Ay gene aynı kedi, aynı yavru. Çok üzüldüm. Bir de akşamları soğuk, üşüyecek, ölecek. Annem de hiç istemiyor etrafta kedi medi yavrulasın, doğursun. Anne dedim ya bir tane kutu ver şuraya yer yapayım, bu gezdirip duruyor bu çocuklar ölecek soğukta. Verdi. Orada bir paspas vardı, kutuya koydum. Kedi maması almıştım geçen de hayvanları beslerim diye. Onu koydum yanına yemek. Kutuya yer yaptım. Yavrusunu koydum içine. Yattı hemen yanına. Sonra bir tane kız geldi. Kız dedi orada kedi mi var? Evet dedim. Bir tane var. Bir tanesi dedi bizim apartmanda, o aslında orada yaşıyormuş. İşte kesin bir çocuk elledi onu. Bugün dedi hep alıp alıp yavrularını atıyor dedi. Ondan sonra hep çocuklar gezdirdi öteye beri. Neyse şimdi bir tane annesi getirdi. O kız da getirdi o kediyi. Şimdi balkonun altına kutuya yer yaptık. Su koydum, mama koydum. Zaten suyu mamayı önceden koymuştum yesinler diye. Hepsi doğurdu. Aç hayvanlar. Kutuda yatıyorlar. Demin giderken markete baktım bakalım ya. Üzülüyorum ben. Yazık, çok tatlılar. Küçücük. Öyle yavrularımız oldu. Yarın gösteririm size.
Şimdi ben bunları çabuk çabuk sarıyorum böyle güdük güdük minik minik öyle sırık gibi falan değil. Çabuk çabuk yapıyorum, yenecek her türlü. Beğenmeyen yemesin. Beğenmeyen olmaz çünkü kesinlikle en az 1,5 kilo soğan koymuşumdur. Bayağı bir soğan koydum. 6 tane falan kocaman soğan koydum. Ondan sonra kapya biber koydum, dereotu koydum, nane koydum, maydanoz koydum. Harika baharatlar koydum. Kimyon, karabiber. Güzel olmaması mümkün değil. Çünkü ben yaptım. Kendimi de biraz öveyim deme, şımartayım. Öyle işte. Şimdi saat 10, 12'ye kadar falan biterim. Ondan sonra da yatarım. Yarın sanayiye gideceğim. Arabamı tamire götüreceğim. Birisi arabamıza vurmuştu arkadan. 2 ay oldu. Hala yaptırmadım gidip. Vakit olmuyor. Bazen canım istemiyor. Ama artık zamanı geldi. Gideyim dedim, yaptırayım şunun arkasını. Yarın sabah sanayideyim arkadaşlar. Arabamı yaptıracağım. Öyle. Niye bana yorum yapmıyorsunuz? Yorum yapmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Ne bileyim biraz sohbet etmiyorsunuz. Hı? Beni sevmiyorsunuz. <laughs> Siz beni sevmiyorsunuz. Ben sizi seviyor. Ben sizi çok seviyor. Siz beni sevmiyor, konuşmuyor, yorum yapmıyor, like atmıyor. Neden yapmıyor? <laughs> Lütfen. Bir de böyle yeni yeni şeyler bana bulun yani. Abonelerim biraz çoğalsın. 21'de kala kaldım ayol. Ne olacak ki? Para yazmıyor. Oraya bir abone ol yerine geri veriyorsunuz. Geri verin yani konu komşu. Bir şey olmaz. O zaman belki motive olurum. Daha da güzel şeyler yaparım. Şu anda babamla ilgilendiğim için kafam yorgun. Hep şey işte böyle kafam karma karışık, yorgun. Bazen sinirlerim bozuluyor. Kendime hep işe güce veriyorum. Bir şeyler uğraşıyorum. Yani daha sakin kafayla biraz daha motive olabilirim ilerleyen zamanlarda. Bu konuda bana destek olmanızı istiyorum. Lütfen arkadaşlar. Birazcık beni motive edin. Şunu yap deyin, bunu yap deyin. Ne bileyim ben, onu bunu yapma deyin. Bir şey deyin yani. Ne olacak ki? Deyiverin. Allah Allah.
Bağda, bahçede, tarlada dün gece kozalak boyadım. Bir dünya karton dolusu. Boyacıya gittim. Boyacı kapanmış. Gene böyle akşam vakti. Ondan sonra annem dedi bahçede yağlı boya var. Al sen yağlı boyayı boya boya boya. Bütün ellerim vıcık vıcık yağlı boya oldu. Temizlenmez. Tinerle temizledim. Ellerim yara gibi oldu. O yüzden boyalarım boyalarım döküldü. Öyle bir dünya kozalak boyadım. Sonra evin içi tabii ki hep boya kokusu oldu. Annem kalktı püf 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 püf. Ne yapayım? Dışarısı soğuk. Dışarıda yapamam. Sonra onları hepsini gece koydum. Balkona her yere havalandırdım. Açtım. Bugün de annem sabah kalkar kalkmaz bahçeye götürdü. Kurudular orada. İnşallah üzerine başka boya tutar yani. Şimdi altı yağlı boya olunca diğer o boyaları tutar mı bilmiyorum. Evet arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, sizi çok şey yapmak. Ben böyle dolmalarımı doluyorum. Böyle paldır küldür paldır küldür bu güzelliği. Sizi boş boş çok tutmayayım yani. Çok zamanınızı çalmayayım. Ama ben sizin desteklerinizi bekliyorum lütfen. Ağlarım ama. Ağlarım ama lütfen bana destek olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben devam sarıyorum. Sürekli sarma sarmayı göstermeyeyim size. Sonra belki başka da çekerim. Ya da kedinin yanına giderim. Onu çekerim. Bakalım ne olacak. Bay bay.